Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Sezgin Aydın. Ee, şu anda Kangal'ı yürüyüşe çıkardım. Arkadaşlar, şimdi Kangal köpeğin özelliklerini e, kısaca anlatmam gerekirse, biz şu anda bununla yürüyoruz. Tamam arkadaşlar. Ee, biz yürüdüğümüzde, tamam mı? Sürekli araziyi, tamam mı? Araziyi kontrol ediyor. Sürekli araziye bakıyor. Herhangi bir bir şey var mı? Herhangi bir yabani hayvan var mı? Sürekli odaklanıyor, sürekli odaklanıyor. Kok, kokluyor. Bakın. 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 Koklamaya başladı. Ve sürekli odaklanıyor. Herhangi bir şey var mı? Bakın. Görüyor musunuz? Hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Henüz yavru olmasına rağmen işte Kangal köpeğin en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu. Ee, bunu diğer köpeklerde görme şansınız yok. Bu bakın normal yürüyüşe çıkıyoruz. Hiç ee, yürüyüş yapmadan ziyade, yapmaktan ziyade tamamen araziye odaklanıyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın sürekli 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 araziye odaklanıyor. Sürekli koku almaya çalışıyor. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? İşte Kangal'ı diğer köpeklerden ayıran en büyük özellik bu. Kangal hiçbir şekilde e, hani diğer köpeklere nazaran tamamen içgüdüsel olarak hareket ediyor ve sürekli koku alıyor. Koku almak, her koku aldığı yere odaklanıyor. Bakın. Görüyorsunuz bakın. Bakın. Hiç. Şu anda tüye girdi. Tüy döküyor. Tam çekim yapamıyorum. Kusura bakmayın görüntü için. Sizden özür diliyorum arkadaşlar. Ama beni çok yoruyor. Sürekli araziye odaklandığı için beni çekiştiriyor. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz?
Yani hiç yürüyüş yapalım, gezelim tarzı yok. Tamamen araziye odaklanıyor bakın. Arazi. Karşı taraf ormanlık ve köpek sürekli koku alıyor. Şu anda görüntüyü almakta biraz sıkıntı yaşıyorum. Ondan dolayı sizden özür diliyorum. Çünkü yanımda bir arkadaşım da olsa daha güzel bir çekim yapmış olurum. En azından gerçekten bakın görüyor musunuz? Bakın sürekli arazi gözetliyor. Herhangi bir şey var mı? Ve henüz kangalımız da yavru. Bak. Ya bu yaşta bile bunları yap, yap, yapıyorsa gerçekten bu yaşına geldiği zaman, yani özellikle yirmi iki aydan sonra çok daha karakterini güzel bir şekilde yansıtacaktır. O yüzden gerçekten kangal köpeği diğer köpeklerden gerçekten çok farklı. Ben diğer köpekler diğer köpeklerim de oldu. Ama hiçbirisi kangal gibi olmuyor arkadaşlar. Bakın. Bak beni şimdi onlar şu anda götürüyor. Yoldan çıkardı beni yine bak. Görüyor musunuz? Evet. Yani beni bırak diyor, ben gideyim diyor. Ama tabii ben bırakmayacağım. Çekiştiriyor beni. Tabii ben bırakmayacağım bakın. Bakın. Gözü sürekli arazide. Herhangi bir yabani hayvan var mı yok mu? Onun şu anda kontrolünü yapıyor. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Var. Neredeymiş oğlum? Neredeymiş o? Neredeymiş o? Neredeymiş o? Arkadaşlar bunun videonun çekimini tekrar sonra yapacağım. Şu anda yalnız olduğum için çekmekte zorlanıyorum çünkü köpek beni bayağı bir zorluyor. Herkese iyi günler diliyorum. Özellikle kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni yaparsanız sevinirim. İnşallah size daha güzel videolarla çekmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalıyorum size.